Abi bak, düşündüğün gibi değil.
Sana mı soracağım ne düşüneceğimi kızım? Bunlar ne?
Ya usta sakin ol be.
Ne?
Abi be, abartılacak bir durum yok ortada. İlgileniyoruz abi. Merak etme sen.
Siz hepiniz biliyordunuz durumu. Bana söylemiyorsunuz öyle mi? Rıza baba.
Zamanı gelince haberin olacak her şeyden Hüsnü, tamam.
Kimsenin bir şey gizlediği yok.
Nasıl yok ya? Nasıl yok ya? Nasıl? Ne zaman söyleyecektiniz? Zeliha bu torbacıyla beraber.
Göründüğü gibi değil aslında.
Nesi değil ya? Şuraya bak. Kızım. Benim kızım. Benim Zeliş'im. Ne işi var bu herifin yanında? Başı dertte mi değil mi? Yok mu bunu bilmeye hakkım Rıza baba?
Var. Var var ama.
Aması ne? Arkamdan iş çeviriyorsunuz. Bunun bahanesi ne?
Abi yapma böyle konuşma ya.
Bırak ya bırak. Bırak. Bu mu sizin arkadaşlığınız? Ekip. Ekibe bak be. Yazıklar olsun hepinize ya. Yazıklar olsun.
Galiba bir sorunumuz var Rıza.
Evet. Büyütecek bir şey yok müdürüm. Biz kendi aramızda hallediyoruz, merak etmeyin.
Halledilecek ama sizin tarafınızdan değil kardeşim. Bak şuna.
Tamam. Tamam müdürüm. Bakmama gerek yok, biliyorum.
Ne oluyor müdürüm? Ne demek istiyorsunuz siz?
Sen karışma Hüsnü.
Ne demek karışma?
Usta usta tamam, Tamam.
Ne demek karışma? Ne demek? Bırak, bırak.
Abi, abi, abi sakin.
Beni bırak ya, bırak.
İş sizden alındı Rıza. Artık narkotik yürütecek tahkikatı.
Kusura bakma Rıza. Böyle olmak zorunda.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Ben anlamıyorum. Ne yapacaksınız? Ne olacak yani? Kızımın başını mı yakacaksınız?
Evlat tamam. Hüsnü tamam.
Ne tamamı Rıza baba ya? Ne oluyor böyle? Herkes de bir havalar. Derdiniz ne?
Mesut.
İkinci bir emre kadar ekipten alındın Hüsnü. Masa başına çekiliyorsun.
Öyle mi? Bunları da alın. Tam olsun. Oldu mu şimdi? Tamam mı?
Gerekirse o da olur. Emre karşı gelme.
Geliyorum ya. Geliyorum. Ne oluyor?
Hüsnü.
Emre karşı geliyor.
Tamam.
Ne yapacaksınız?
Tamam.
Asacak mısınız beni?
Tamam.
Ha?
Tamam Hüsnü.
Elinizden geleni yapın.
Tamam
Tamam gir odaya.
Elinizden geleni yapın.
gel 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 içeri gel.
Tamam.
Hüsnü'yü zapt et Rıza. Geçmiş hizmetlerinin hatırı olmasa neyse.
Bizden bir ekip kızı evden alacak Rıza. Haberiniz olsun.
Hı hı, tamam. Allah kahretsin.
Ne oluyor böyle baba ya? Ne bu?
Bak Hüsnü, elimizden geleni yapacağız. Öncelikle sakin ol, tamam mı?